Operasyonunda geçen yıl el konulan paralara, kimlerin paraları vardı? Rıza Sarraf'ın parası, eski İçişleri Bakanı Muammer Güler'in oğlu Barış Güler'in ve tabii ki eski Halk Bankası Genel Müdürü Süleyman Aslan'ın paralarından bahsediyoruz sevgili seyirciler. İşte o paralar Rıza Sarraf'a yakınlığıyla bilinen Abdullah Habbani tarafından dün efendim alındı e, emniyetten. El konulan para ve külçe altında üstelik faiziyle birlikte geldi. elli beş bin liralık faizi Kızılay'a bağışlayan Habbani adliyeden bir bavul ve bir sırt çantasıyla ayrıldı.
Orta boy bir valiz ve bir sırt çantasıyla taşıdı paralarını. on yedi Aralık operasyonunda Rıza Sarraf'la birlikte gözaltına alınan Abdullah Habbani el konulan parasını ve altınlarını geri aldı. Faizini ise Kızılay'a bağışladı. Abdullah Habbani on yedi Aralık operasyonunda rüşvet almaya ve vermeye aracılık etmek ve suç işlemek amacıyla örgüt kurmak suçlarından gözaltına alınmış, sonra serbest bırakılmıştı. İş yerinde ele geçirilen paralarına ise el konulmuştu. Ancak kısa bir süre sonra soruşturma için takipsizlik kararı verildi. İş adamı Rıza Sarraf'a yakınlığıyla bilinen Habbani iki avukatı ve iki korumasıyla adliyeye gitti. Adliyenin emanetinde bulunan bir milyon lira, sekiz yüz bin euro ve altmış bin doları elli beş bin liralık faiziyle birlikte geri aldı. Habbani'ye iki kilo külçe altını da iade edildi. Daha sonra banka şubesine geçen Habbani uzun süre burada kaldı. Valize konulan paralar Habbani'ye teslim edildi. Habbani aldığı elli beş bin lira faizi Kızılay'a bağışladı. Bağış işlemi adliyedeyken yapıldı. İşlemlerin tamamlanmasının ardından Habbani bir bavul ve bir sırt çantasına sığan paralarıyla adliyeden ayrıldı. Eski İçişleri Bakanı Muammer Güler'in oğlu Barış Güler de el konulan dört yüz bin lira, üç yüz yirmi bin euro ve doksan bin dolarını faiziyle geri aldı. Avukatıyla birlikte Çağlayan Adliyesi'ne giden Güler, adliye içindeki bankada tutulan paralarını başka bir hesabına havale ettirerek adliyeden ayrıldı. Güler'in parasına bir yılda yirmi bin lira faiz geldi. Eski Halkbank Genel Müdürü Süleyman Aslan'ın evinde bulunduğu belirtilen dört buçuk milyon dolarla ilgili son sözü ise İstanbul Valiliği söyleyecek.